Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. B2 sorularını çözümlemeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Auto Motorrad Fahrschule, yani araba, motosiklet sürücü kursu. Diyor ki egal ob Auto oder Motorrad, ister auto ister Motorrad olsun. Yani ister araba ister motosiklet olsun. Egal ob, fark etmez. Mit der Fahrschule Himmel. Diyor ki Fahrschule Himmel'la beraber kommen Sie schnell, gelin hızlı bir şekilde. Şu sanki burada olsa daha iyi olacak. Şöyle alalım. Kommen Sie schnell und preiswert in Fahrt. Preiswert dediği de hesaplı bir şekilde hemen sürüştesiniz diyor. Wir unterrichten in hellen und klimatisierten Räumen. Biz diyor unterrichten ders veriyoruz. Nerede? In hellen, yani açık böyle güneş alan diyelim ve klimatisierten yani klimalı odalarda diyor ders veriyoruz. Wir verfügen über modernste Fahrzeuge. Bakın verfügen über'i daha önce öğrenmiştik. Verfügen über haben demek. Wir haben modernste Fahrzeuge. Yani en modern araçlara sahibiz. Wir bieten alle Klassen und Kurse nach Wahl diyor. Yani bieten sunuyoruz. Alle Klassen, buradaki alle Klassen dediği işte A, B, C, D şeyleri var ya, ehliyet sınıfları. Bu ehliyet sınıflarını sunuyoruz diyor ve kursları de sunuyoruz. Yani kursları da sunuyoruz diyor. Nach Wahl, seçiminize göre bütün sınıflar var diyor bizde. Intensiv kursları varmış. Yani kısa zamanda bitirdiğimiz böyle yoğun kursları varmış. Ferien kursları varmış. Yani tatilde alabileceğiniz kurslar varmış. Ve Nachschulungları varmış. Yani tekrar eğitim almak isterseniz bu kursa gidebilirsiniz diyor. Alle Angebote, şurası A büyük olacak. Hemen düzeltelim. Alle Angebote auch auf Englisch, Russisch oder Chinesisch. Bakın Chinesisch falan değil, Chinesisch şeklinde okunuyor bu. Bütün teklifler diyor. Aynı zamanda auch ne olarak? İngilizce olarak, Rusça olarak ve Çince olarak da var diyor. Yani İngilizce, Rusça ve Çince biliyorsanız da gelebilirsiniz diyor. Ehliyet Klasse B, B sınıfı ehliyeti diyor. 1159 Euro'dan başlayan fiyatlarla ab başlayan. Führerschein Klasse A, A sınıfı ise diyor 949 Euro'dan başlayan fiyatlar diyor. Inclusive dediği dahil olan. Neye dahil bu fiyatlara? Anmeldung, kayıt ücreti. 12 Sonderfahrten, je demek bu je 40 Euro. Yani her birisi 40 Euro olan Sondern, her birisi 40 Euro olan sürüş eğitimi. Ve diyor 6 tane 6 Fahrstunden je 30 Euro. Yani her biri 30 Euro olan diyor sürüş eğitimleri var diyor. Bu normal Fahrstunden, yani normal sürüş. Şu Sondern dediği ise ekstra sürüşler.
Yani aslında ekstra sürüş şöyle, mesela gece, işte otoban falan gibi onları söylüyor. Normal şehir içi Fahrstunden bunlar da işte gece sürüşü, otobanda sürüş, arazide sürüş vesaire gibi. Vorstellung zur theoretischen Prüfung, Teori Prüfung yani teori sınavına girme. Vorstellung zur praktischen Prüfung zuzüglich TÜV-Kosten diyor. Yani pratik Prüfung artı TÜV-Kosten da bu fiyatın içinde diyor. Şu zuzüglich artı demek. TÜV de Technische Überwachungsverein, yani bu muayeneye falan gittiğimizde götürdüğüm yani muayeneyi yapan kurum. Aynı zamanda işte bu ehliyet mehliyet hepsine bakıyor. Devamlı oraya para veriyoruz yani. Sie machen bei dieser Fahrschule, ha, tamam, soru bitti. Diyor ki siz bu Fahrschule'de diyor Führerschein yapıyorsunuz ama mutlu değilsiniz, memnun değilsiniz. Schreiben Sie eine Beschwerde an den Inhaber. Yani Inhaber ne? Bu sürücü kursunun sahibine, yani sürücü kursunu yöneten kişi kimse ona diyor bir Beschwerdebrief, yani şikayet mektubu yazın diyor. Zaten biliyoruz ya diyor aşağıdaki 4 Punkt'tan 3 tanesini ya da 4 tane noktadan 2 tanesini yazıp bir tane de einen weiteren Aspekt Ihrer Wahl diyor. Kendi seçtiğiniz bir tane Punkt oluşturabilirsiniz diyor. Tabii ki bunu yazarken neye dikkat edeceğiz? Passende Reihenfolge der Punkte, yani düzgün bir sırada yazmamız gerekiyor. Einleitung, giriş güzel yapmamız gerekiyor ve passenden Schluss, güzel bir sonuç yapmamız gerekiyor. Göndericiyi, işte adresinizi, tarihi, konuyu, işte sehr geehrte Damen und Herren ve mit freundlichen Grüßen'ı unutmuyoruz. Şurayı hemen düzeltelim. 150 kelime yazacağız. Şimdi 4 tane Punkte geldi. 4 tane nokta. Diyor ki Berichten Sie, warum Sie sich für die Fahrschule Himmel entschieden haben. Niçin bu Fahrschule Himmel'ı seçtiğinize dair diyor bir şey yazın diyor. Erklären Sie, warum Sie unzufrieden sind. Neden memnun olmadığınızı yazın, açıklayın diyor. Beschreiben Sie Ihre Erfahrungen mit den Fahrlehrern. Sürücü öğretmenleriyle, sürüş öğretmenleriyle yaşadığınız tecrübeleri yazın diyor. Beschreiben Sie Ihre Erfahrungen mit dem theoretischen Unterricht. Yani teorik derslerle ilgili tecrübelerinizi yazın diyor. Ne yazabiliriz? Hemen örnek verelim şimdi. Öncelikle mesela niçin bu kursu seçtim? Mesela intensif kursa gitmek istediniz. Çok zamanım yoktu, işte çalışıyorum, bu sebeple intensif kurs almak istedim diyebilirsiniz mesela. Veya Ferien kurs almak istedim. Çünkü işte öğretmenim, önemli değil, yalan söyleyebilirsiniz burada. Öğretmenim işte 3 aylık bir zamanım vardı. Burada almak istedim ama bana bu sürede ne yazık ki işte gerekli eğitimi veremediniz ve sınava giremedim. Bu sebeple mutsuzum. Bunun yanında diyebilirsiniz. Mesela ben Rusça katılmak istemiştim ama Rusça bilen öğretmen yoktu. Veya İngilizce katılmak istemiştim. İngilizcesi kötüydü öğretmenin diyebilirsiniz.
Teorik Unterricht'lerle ilgili ne yazabiliriz buraya? Burada aslında bir şey belli etmemiş. Teorik Unterricht'le ilgili bir şey vermemiş bize ama işte diyebilirsin. Ha, mesela şey diyor yukarıda işte klimatisierten Räumen falan diyor. İşte en alt kattaydı. Dunkel'dı. İşte kötüydü. İşte klimatisierten Raum dediğiniz klima yoktu. Sıcaktan öldük falan gibi bir şeyler yazabilirsiniz. İşte modernste Fahrzeuge diyor. Modern değildi diyebilirsiniz. Aynı zamanda işte öğretmenler çok kabaydı diyebilirsiniz. Genelde böyle sorunlar oluyor burada. Yani Fahrlehrerler çok kabaydı, kötü davrandılar diyebilirsiniz. İşte 1159'dan başlayan fiyatlarla yazmıştınız. Benden 1500 euro para istediniz diyebilirsiniz. Teorik Unterricht'le ilgili mesela işte sınıflar çok kalabalıktı. 15 kişi, 20 kişiydi diyebilirsiniz. Destekleyici malzeme yoktu, materyaller çok kısıtlıydı diyebilirsiniz. Tabii bunu derken neye dikkat ediyoruz? Şuna dikkat ediyoruz. Öncelikle yazdık işte, dedik ki ben şu şu sebepten sizin kursunuza kayıt oldum ancak memnun değilim. Odalar klimalı değildi deyip geçmeyin. Odalar klimalı değildi. Yaz ayında aldım ben kursumu. Bu sebeple çok sıcaktı. Böyle olduğunu bilseydim sizin kursunuza katılmazdım diyebilirsiniz. Ya da işte benim astımım var, hastayım, sıcağa karşı dayanıklı değilim, bu sebeple de derslere katılamadım diyebilirsiniz. Yani ne yapıyoruz? Yani kliması yoktu deyip geçmiyoruz. Peşine kliması olmaması beni nasıl etkiledi diye bir iki cümlede söylüyoruz. Verdiğimiz mesaj karşı taraf tarafından daha iyi anlaşılsın. Yoksa havada kalıyor. Yani böyle demiştiniz ama böyle değildi. Peki nasıldı? Onu da yazmamız lazım. Bunu asla unutmayın. Umarım faydalı olmuştur. Devam edeceğiz bu çevirilere. Aynı zamanda mektup yazmaya da devam edeceğiz. Instagram'dan da bana istediğiniz şekilde mektup gönderebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.